Evet çocuklar, bu soruda yukarıda Selanik'le ilgili bir bilgi verilmiş. Mustafa'nın doğduğu ve çocukluğunun geçtiği Selanik, Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki gelişmiş şehirlerinden biriydi. İşlek bir limana sahip olmasının yanı sıra Avrupa ile olan demiryolu bağlantısı şehirde ticari ve ekonomik hayatı canlandırmıştı. Selanik, Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı konumundaydı. Türklerle birlikte Rum, Sırp, Yunan, Bulgar ve Yahudi gibi farklı etnik ve dini kökenden gelen topluluklar birlikte yaşadığı bir şehirdi deniliyor. Şimdi verilen bilgilerde Selanik'in aşağıdaki özelliklerden hangisinden söz edilmemiştir deniliyor. Şimdi baktığımızda özellikle işlek bir limana sahip olmasının yanı sıra Avrupa ile demiryolu bağlantısı şehirde ticari ve ekonomik hayatı canlandırmış deniliyor. Bu ekonomik ve ticari demesi iktisatla ilgilidir. O yüzden bundan bahsediyor çocuklar. Devamında Selanik Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı konumunda deniliyor. Bu kapı mecazi anlamda şöyle batıdan gelebilecek her türlü bilgiye hızlı bir şekilde ulaştığı, işte her türlü basın yayın e, eserlerine buradan rahatlıkla ulaştığından bahsediyor aslında batıya açılan kapıda. Bu da hangisiyle ilgilidir? Kültüreldir çocuklar. Ve Türklerle birlikte Rum, Sırp, Yunan, Bulgar, Yahudi gibi farklı etnik kökenden insanların, toplulukların bir arada yaşadığı bir şehir olması da özellikle sosyal yani toplumsal yönden bir ne anlatıyor çocuklar burada? Durumdan bahsediyor. Şimdi geriye kalan bir C var. O da siyasi çocuklar. Bununla ilgili yukarıda herhangi bir şeye ulaşamıyoruz. Bu yüzden de doğru cevabımız C şıkkı.